Serinin yeni bölümünden herkese merhaba. Dönemeçli Dere haritasından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu haritaya geldiğimden beri köprü civarında avlandım. Şu duvar kısmında avlanmış oldum. Orman kampı tarafında avlandım. Bir de şu tarafa gitmek istiyorum. doksan bir yüz on dört tarafına. O tarafta da inci balığı vesaire çıktığını hatırlıyorum. Gidelim bugün orada avlanalım. Belki ödül balığını yakalayabiliriz. Evet, konumuma geldim. doksan iki yüz on dört. Buradan karşıya doğru atacağım. İnci balığı yakalamak istediğim için teleskopik oltayla avlanıyorum bugün. Olta donanımım farklı olarak bu şekilde. Sadece bu oltada öğütülmüş arpa deneyeceğim biraz. Sonrasında duruma göre onu da sineğe çevirebilirim. Kanca boyunu burada S on altı olarak seçtim ama diğerlerinde S yirmi iki seçili ya da S yirmi dört. Şamandıra derinliğini de elli santim olarak ayarlıyorum standart olarak. Sonrasında duruma göre arttırabilirim. Evet, ben hazırım. Oltalarım da hazır. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum.
Bu konum oldukça hoşuma gitti. Bir saatte yaklaşık liver'ımın yarısını doldurdum. Tabi bunu yüzden hesaplarsak premiumsuz daha uygun olur. Sinekle inci balığını çok rahatlıkla tutabiliyorsunuz burada. Sineğim bitince de solucan attım. Onunla da rotan balığı çıktı. Şimdi gideceğim kendime sinek alacağım ve değişik birkaç şey alıp onları denemek istiyorum. Kafe kısmına geldim. Hazır köy meydanına dönmüşken görevleri de teslim edeyim dedim. Bir adet kurbağa, bir gümüş, kızıl gözler dört adet ve inci balıkları beş adet.
on altı gümüş. Balıkçı dükkanına geldim. Öncelikle aklıma sinek almak var. doksan adet sinek aldım. Şimdi diğer yemlerden noktra sineği ve gübre böceği alarak bunları denemek istiyorum. Şöyle otuzar adet alacağım. Gübre böceği yokmuş. Neyse, larva olarak da bu kasterden alacağım. Şimdi o zaman başka bir haritaya gideyim. Kaster ve gübre böceğinden alayım. Onları almak istememin sebebi de akbalık, gübre böceği ve nokra sineğiyle tutuluyormuş. Onun dışında gümüşü balıkta kızıl solucan ve sinekle çıkabiliyormuş. Akbalığın ve gümüşü balığın kupa balıkları olduğu için tutmamız gereken. Bir de orada atıp denemek istiyorum. Çünkü akbalık değil ama gümüşü balığın teleskopik oltayla yakalanabileceğini düşünüyorum. Neyse, hızlıca bir harita değiştirelim şimdi. Sivrisinek gölüne geldim. Kaster burada varmış. otuz adet. Bundan aldım. Bu daha fazla lazım olabilir ama şimdi deneme amaçlı alacağım. Ayrıca otuz adet de gübre böceği aldım. Şimdi dönüyorum. Evet, şimdi konumum yetmiş iki seksen beş. Köy meydanının oradaki kafe kısmının biraz arkasında kalıyor. Bu ufak nereye gitti belirsiz köprünün oradan atacağım. Yem olarak da küçük bir kancayla kaster atacağım ve daha büyük bir kancayla da nokra sineği atmayı düşünüyorum. Ya da gübre böceği beraber olabilir. Ee, bir de unutmadan beceri olarak teleskopik olta için beden kullanımı, yani leader kullanma özelliği geldi. O yüzden geleceğim, bir leader alacağım. Olta donanımı, klasik leader. Burada daha öncesinden almıştım ben, bir üç kiloluk var. Bir tane daha alacağım. Olta donanımıma uygun. Diğer oltamda on kilo çekme kapasitesi var. Şöyle yedi kiloluktan bir tane alacağım. Bu leader'ları da takalım. Çünkü olta kamışı kırılsın istemiyorum. Yükleme kapasitesi dört kiloymuş. üç nokta iki kilo yeterince iyi. Hemen buna da leader'ımı takayım. Buna da taktım. Özellikle bu olta kamışına para verip aldığımız için değerli. Kırılsın istemiyorum. Tamam, bu konuda gümüşlü balık çıkıyormuş. Bunu avlamaya çalışmaya devam edelim. Burada ak balık da çıkıyormuş. Az önce oltaya bile vurmuyordu.
Elimde yem kalmadı. Balıklar çok hızlı vuruyordu, çok hızlı geliyordu. Yemler de çok hızlı bir şekilde bitti. Dedim normal sinek atayım. Diğerine de kızıl solucan atarak deneyeyim.
Evet, oyun saatiyle artık gece oldu. Liver'ım dolmaya yakın bir hale geldi. Şimdi gideceğim, varsa görevleri teslim edeceğim. Sonra bir gün sonu değerlendirmesi yaparız. Kafe kısmına geldim. Kızıl göz yakalamıştık. dört adet. Başka teslim edecek bir şey yok. Balık pazarına geldim. Fiyata göre sıraladım. Gümüşlü balıklar yedi gümüş civarı oldukça iyi. Yine inci balıkları oldukça değerli. Toplamda da yüz seksen iki gümüş. Bugünlük kazancımız oldu. Görevlerle vesaire yine bir iki yüz iki yüz elli gümüş rahatlıkla kazanmışızdır diye düşünüyorum. Bu bölüm böyleydi. Gümüşlü balığı avlamayı denedik. İnci balığının tropisini avlamayı denedik. Yeni konumlara baktık. Teleskopik oltayla avlandık. Beceriler kısmında teleskopik oltayla ilgili sandviç yem ile balıkçılık var. yüzde seksen beceride açılıyor bu. İki farklı yemi beraber atabilmemizi sağlıyor. Bu yetenek açıldıktan sonra daha rahat balıklar avlanabilir diye düşünüyorum teleskopik oltayla. Tropiler vesaire için iyi olacaktır. Neyse, bu bölüm böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Sonraki videoda görüşürüz.